Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Sizlerle bugün Brookhaven'de insanlara trolleyeceğiz. Ama ondan geçmeden için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Onlara hepsini yaparsanız beni çok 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 mutlu edersiniz ve tam tamına bu video tam 1000 like gelirse devamı gelecek. Devamı gelecek. O zaman gelin başlayalım. Şimdi bizim şu reis çocuğumuza getirelim. Reis çocuk. Bakalım. İşte. Şimdi bu çocukla herkese trolleyeceğiz. Bakalım insana tepkileri ne olacak? İlk önce şimdi, aha tamam. Şimdi bunun evlerine gizlice girmek. Dın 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 dın. Neyse boş ver. Bu yatağa koysak. Aa çocuk görmüş. Aa çocuk görmüş lan beni. Yok yok, kimse yok, kimse yok. Bu trolleyen kimse yakalamamam lazım. Buranı bu niye? Bunu yatağa koyuyorum, gidiyor işte. İşte gidiyor. Bak koymuş. Baş verin. Lan bir türlü. Lan lan yeter lan. Kapı açık. Açık mı kapı? Aşağı. Aha açıldık. Hiçbir şey gözükmeden insanları trolleyelim. Bakalım ne açacak. Bence bana şu görüldü. Tabut ya da. Dön dön. Koy koy koy. Trollemeye başladık. Bence şunlara biraz trolleyelim. Ve kız çocuğu sandı. Evine aldığı kızı zannetsin o yaramaz diye. Tepki ne olacak hiç bilmiyorum. Lan. Lan. Bakalım itemem. Tamam. Bu var. Kimse at aşağı inmiyorlar. Tamam o zaman. Aşağıda kim var ki oğlum? Amacımız da C4 var mı C4?
Tamam. Yukarı çık. Gördüğünüz gibi şurada saksı var yeşil olan. Ona basıyorsunuz böyle. Ha, gizli geçit açıyor. Ha, heh. Şimdi altı kaşığı patlatabiliriz. Çal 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 çal. Koş koş koş. Lan. <laughs> Adam bildiğin evi sildi. Adam evi sildi bildiğin. Evet, ikinci trolleye başlayalım. Bu karşıdaki adam çok tehlikeli gözüküyor. Bence gitmeyeyim. Başka kimi trolleyebiliriz? O dediği. Bunlar olabilir. Evet. Hangisini trollesek? Ben ilk önce bundan başlayacağım. Ha, kilitli. O zaman biz de yöntemle yaparız. Arkadaşlar bu gizli şifremiz trollcü. Yoruma trollcü yapan yazanlar sabitleyeceğim. Onu söyleyeyim dedim. Evet, yap yap yap. O kişinin evine var. Başka ne koyabiliriz ki? Evet, tavuk. Neyse. Evde kimse yok herhalde. Tamam ama tamam. O zaman şimdi patlatmak amacımız. Dın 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 dın. Neyse boş ver. Hadi al kaç. Arkadaş benim kaplumbağa denen bir şey demişti. Para al kaç. Ama kaç. Kaçtım kaçtım kaçtım. Şimdi başka bir yer. Dın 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 dın. Bunu mu kilitli ama gel. <laughs> Bunu kim yapmışsa kendisi safmış. Çünkü kapıyı açık mı bırakılır lan? Ama bunu da evine patlatırım. Bakalım. Tamam. Bu evren ne yapar ya böyle? Böyle. Arkadaşlar. Çok like, çok abone ve çok like eşittir çok video eşit eder arkadaşlar. Ama bir türlü çıkamadım lan. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu bu evi yapan kişi oyundan çıkmış. Neyse boşver. Ha, bu ne? Bu yoktu aslında. Bilmem. Şimdi. Şimdi bak. Dın dın. Bakalım. Bu kişi hiç gözüm tutmadı. Bence trollemem lazım dedim. Ay yine araba gelmiş oyuna. Ne diyor? Köpek ağacı. Bu mu köpek ağacı?
Kaçıncı? Bir dakika. Hayır ne değil? Tamam nokmuş. Bakon yani. Bakalım in in in. Kimse yok değil mi? Tamam. Vatanlık başını dın dın. Lan! Boş ver. Bu eve giremiyoruz. O zaman başka mantıkla geliriz. Ben bir şey yapmadım. Abla ben bir şey yapmadım. Tamam. İlk önce ne yaparız? Ne yapalım? Ah, güzel kabin. Neyse boş verelim de onu. Ben burada kaldım. Ben bir şey anlamadım. He tamam. Oğlum biz bu eve nasıl gireceğiz? Bu eve girmek 3 yıl şöyle. Hayır bu evi turalama. Bu evi turalamazsam şuradan şuraya gitmem. Lan. Ne böyle bu ne? Tamam. Heh tamam. Yok olmuyor. Arkadaşlar. Lan. Eve gir. Eve. Aha. Girmiyoruz. Ha. Girdik arkadaşlar eve. Dın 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 dın. Ha bu evin kaç. Ben de artık Brookhaven oyunun oynamaya unutmuşum. Yani oyunu unutmadım da kasıları unutmuş. Boş ver abi. O... Çık ama ne güzel çıkmıştım ya. Ne güzel çıkmıştım ya. Boş ver. Ha çıktı. Koşuyor. Koş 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 koş. Kimse görmedi değil mi? Tamam. Ha. Kork. <coughs> Şimdi birisini trollemek. Oo, herkes çıkmış oyundan. Aha. Bu ev gözüm tutmadı. Yine açılmış. Şimdi adam içerideyken. Koş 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 koş. Bombanı. Bombam yok. Bombam yok. Tamam. İlk önce beklemek lazım. Dın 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 dın. Ha geldi. Hadi. Hadi artık hadi bay bay. Bay bay. Lan. Hayır koş koş koş. Hayır lan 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 lan. Banlayacaktı, banlıyordu, banlıyordu. Banlayacaktı. Kaç lan. Neyse o zaman gideyim. Bu evi yağmalayalım. Lan bu adam polis miydi ne? Adam alfa. Lan yeter lan, yeter lan. Yeter lan. Al lan, al lan. Bunu sen iste.
Al lan. Ay ay. Banlamak istemiyorum. Banlanmak istemiyorum. <laughs> Üç katı da yapacağım lan. Hoppala. Böyle mis mis. Tamam koydum. Şimdi 3 katta. Sıra 3 katta. Adam kısacak. Yapmam lazım. Bu benim trollcü günüm. Bugün aha bunu hiç kullanmadık. Koy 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 koy. Oh mis mis. Bizim kap nerede lan? Dur lan. Bizim kap ateşi nerede? Onu boş ver de. He dur lan bizim şey var. Aha şurada. Bizim özel kutumuz. Boş ver özel kutu. Heh. Tabut. Tabut koy tabut. Tabutu ne yap? Adam ne yapar? Tamam. Kaç kara? Ha boş ver. Adam kaçtı okuldan. Hadi lan. Ay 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 ay. Ne? Tamam. Bakalım gelmiyor. O zaman arkadaşlar bir yere gidelim. Son gizemi göstereyim bugün. Bugün son gizem. Bunlar burası değil ki. Bence. Arkadaşlar benim karakterim nasıl puan? Yorumlara puan kaç yazabilirsiniz. Yani güzel yazabilirsiniz. Ama boş verin. Ama bence güzel karakterim. Bakın böyle. Burada arkadaşlar daha da video istiyorsanız kanala like atmayı unutmayın. O yüzden like önemlidir. Önce ama ben nereye gidecektim lan? Burada da bir sürü kişi varmış ya maşallah. Tamam. Buradaydık. Ha bu ne? İşte. Yok. Evet arkadaşlar böyle yapabilirsiniz. Sen aha Squid Game miydi lan bu? Squid Game. Ama Squid Game miydi? Squid Ben midir? Evet bu kadardı ama çıkmanız var. Şu işi butona basın. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar videomuz bu. Neyse arkadaşlar bugün videomuz bu kadardı. Kanın dediğimi yapabilirsiniz. Kanala abone olun, like atmayı unutmayın.